Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle sesim için özür diliyorum. Birazcık rahatsızım. Elimde çayımla, böyle ilacımla <laughs> sizi karşılıyorum. Sesim bayağı kötü. O yüzden mümkün olduğunca <laughs> evet konuşacak, evet.
Çoğunlukla ben gevezelik yapacağım. En çok ben gevezelik yapacağım. Bugün bende sıra.
<laughs> Beni susturdu.
Şimdi Sıla Yolu Part 4'ü çekiyoruz. İkinci kez çekiyoruz bu arada biz bu Part 4'ü. Öyle bir sıkıntımız var.
Maalesef ikinci kez.
Ben bunun ilkini yanlışlıkla bütün montajı bitmiş haldeyken sildim bilgisayardan.
Evet.
Başka dosyalarla karıştırıp araya sıkıştırdım. Uçurdum gitti. Geçmiş olsun.
Çekilmiş her şey. Komple yayınlanacak haldeyken sildi yani.
Evet, yayınlanacak haldeyken sildim.
<laughs>
O yüzden bu videoyu da biraz daha geç yayınlıyoruz size. Yapacak bir şey yok. Tekrar montajlayacağım. Ne yapayım?
Buna uygun bir laf var ama <laughs> akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Seninki de artık eller çekiyor.
Vallahi eller akılsız el oldu.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Götürdü. Ne yapayım kardeşim, ne yapayım?
Ne yapayım?
Siliverdim.
<laughs>
Ucunda ölüm yok ya. İki gün geç oluversin video. Ne yapayım? Şimdi konumuza döneyim. Lafı uzatmayayım. Biz Bulgaristan'dan Türkiye'ye yola çıktık. Ve tabii şimdi Kapıkule'nin geçiş hikayesini size anlatmamız gerekiyor. Orada birkaç tane enstantane var. Bunlarla ilgili bazı sıkıntılar var. Bunları size bildirmemiz lazım. Siz de geçerken aynı şeyleri yapmayasınız diye şimdiden uyarıyorum.
Konuşmadan geçmişiz çünkü.
Evet, çoğu şeyi söylemeden geçtiğimiz yerler var. Ya da çok üstünkörü geçmişiz konuşurken. Benim daha çok sinirlendiğim yerler var mesela. Şimdi biz giderken hep size dedik ki sol tarafa geçin, sol tarafa geçin, sınırlarda hep sol tarafa geçin kapılarda. Öncelikle bunu söyleyeyim. Videoda hiç bahsetmemişiz bundan.
<laughs>
Tamamen uyanıklık yapıp ekranı değiştirmişiz. <laughs> Selin Hanım'ın uyanıklığı.
Evet.
Şimdi Kapıkule'de bu sol tarafa geçin hikayesi yok.
Uymadı. <laughs> Tutmadı o.
Bunda böyle bir şey yok. Siz de uymayın. Çünkü en sol tarafa ilk gittiğimizde Bulgaristan'daki sol şerit, dikkat edin. Biz bir önce kamerayla girdik bir sol şeride. Önümüzde birkaç tane araba vardı. Ama o arabalar aslında orada duruyormuş. Muhtemelen çalışanların arabalarıydı. Park etmişlerdi oraya.
Evet.
Biz bekledik bekledik orada.
İçinde kimse olmadığını <laughs> fark ettiğimizde.
Gişeye bakmak aklımıza gelmedi. Yani bakıyoruz sağ taraftaki bütün arabalar ilerliyor.
Gişe boş.
Biz sol taraftan ilerlemeye çalışıyoruz ama giden yok. Sonra baktık gişenin içinde kimse yok. Orada da bir akılsız başın cezasını çektik. Bu sefer geri aldık. Hadi geçtik yan şeride. Öyle geçtik oradan ama çok beklemedik Allah'tan yani.
Zaten çok beklemeli değildi.
Ha. Yani 3-5 dakika bir şey bekledik. Geçtik sınırı. Onda sıkıntı yoktu. Gayet güzel bir şekilde Bulgaristan sınırını geçebiliyorsunuz. Çok sıra yoksa. Sıranın olmadığı zamanları denk getirmeniz lazım. Çünkü biz sürekli kameralardan baktıydık. Sabah çıksak aslında epey sıra olacaktı.
Sabah bayağı sıra vardı.
Evet.
Bizim bayağı bir gözümüz korktu aslında. Bir an önce hadi gidelim, hadi gidelim. Hani kaçırmayalım, geç kalmayalım dedik. Pasaportla ilgili işlemimiz de uzadı bizim.
O yüzden bayağı bir aslında geç kaldık ve daha çok sıraya takılacağız diye düşündük.
Evet.
Ama tam tersi oldu.
Tam biz gidene kadar azaldı herkes.
Bir de bize o kadar çok söylediler ki 9 saat sıra bekledik, 13 saat sıra bekledik diye. Bizim gözümüz korktu tabii. Sabahki sırayı da görünce eyvah dedik, biz bayağı bir güneşin alnında bekleyeceğiz herhalde dedik. Öğlendi yani bizim.
9 saat, 10 saat falan da bekleniyor bu arada.
Evet, bekleniyor ama bize hiç <laughs> giderken denk gelmedi bize ve herkes bizimle dalga geçti.
Oraya da geleceğiz sonra.
Hatta bize inanmadılar. Dalga mı geçiyorsunuz dediler. Mümkün değil yani.
Bu sezonda mümkün değil diyordu herkes ama tesadüf yani bize denk geldi, şans hakikaten.
Şans oldu <laughs> gerçekten.
Geçtik öyle çabucacık biz o sınırı. Şimdi nasıl geçtiğimizi sizlerle beraber bir görelim. Oradaki bazı problemleri de hep beraber izleyelim. Bakalım sizin aklınıza ne gelecek? Benim anlatacağımla aynı şeyleri mi düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum.
İyi seyirler.
Şu anda Kapıkule'ye yaklaşıyoruz.
Şimdi pasaport.
Gerçekten boş galiba. Çünkü hiçbir şey yok. Aa, boş, bomboş. Ciddi mi? Vallahi bomboş.
Emin değiliz daha. Burası Bulgar tarafı.
Olsun, buradan geçeceğiz yani. <laughs>
Arayan kişi Bulgar değil. Mutlaka boş değildir de.
Baksana çok az araba var galiba. Şu anda saat 12:26 mı? Yok, 13:26.
12, 13.26.
13:26 Bulgar saatiyle. Yani öğlen olduğu için sanıyorum ki
Bunlar birkaç araba var.
bayağı Bulgar tarafında az araba var.
Sen bunu ye.
Burası çok rahat geçilir ya.
Bu çok güzel.
Biz yine otomatik sola geçtik. <laughs> Artık alıştık hep.
Diye bulduk.
Vallahi Türkiye'yi görüyoruz. Türkiye yazısını gördük. Evet. Şu an Bulgar'ı geçeceğiz.
Geçiş.
Ardından kısmetse Türkiye'yi evrak ayarlıyoruz artık.
Evrakları ayarlayalım.
Bulgar'dan geçiyoruz. Önümüzde iki araba kaldı. Türkiye yazısını görüyorsunuz. Ve çok fazla da araba yok gibi gözüküyor.
Yok yok.
Öğlen sıcağına kalmasın diye millet çıkmadı herhalde. <laughs> Bizim işimize geldi.
Çabuk geçilecek gibi gözüküyor.
Çok araba var.
İnşallah çabuk geçeceğiz. Bulgar sınırından geçtik. Şimdi Türkiye sınırına doğru ilerliyoruz.
Neredeydi bir
Buradan buradan yukarı geç.
Geçtikten sonra değil mi Free Shop?
Geçtikten sonra.
Evet. Türk sınırı bu kadarcık mı?
Evet.
Gerçekten mi?
O yok ya.
Türkiye.
Ta ara bölgeye giriyoruz.
Daha ara bölge burası.
Ha, <laughs> çok sevindim birden.
Ara bölgeye giriyoruz daha.
<laughs> Çok sevindim birden var ya.
Şimdi sol tarafta free shop.
Önce free shop'lara girip ondan sonra mı
Ondan sonra gidiyoruz.
Evet.
geçiliyor? Ha, oo, çok araba var burada.
Evet, ara bölgede bir Yok, bunlar da çok hızlı ilerler. Sıkıntı yok.
Miau.
Evet, free shop molası.
Kırmızı.
Evet.
Bak.
Şimdi Türkiye giriş kapısındayız. Önümüzde 20 araba falan vardır yani.
Var. Hemen hemen.
Bütün kapılar açık. 12 kapı olacaktı. Kapalı yok bildiğim kadarıyla.
Ben pasaportumu buraya koyuyorum yani.
Gördüğüm kadarıyla hepsi açık.
Ben dışarı çıkıyorum abi.
Evet, bayağı
Yürürüm ben ileri yani biraz.
az araba var. Yani Türkiye'ye gitmeye birkaç araba kaldı.
Vatanımıza az kaldı.
Türkiye'ye giriyoruz. Çok az kaldı. Türkiye'm, Türkiye'm cennetim. Benim eşsiz milletim. Türk bayrağını görüyoruz. Nedendir bilinmez korna çalınıyor.
Çok gereksiz.
Neden? Neden korna çalınıyor? Neden korna çalıyorlar?
Niye ilerlemiyor diye çalıyorlar.
İlerlemiyor diye çalıyorlarmış ha.
Hayır, gümrükçüleri kızdıracaklar, başka bir şey.
Çok gereksiz bir korna.
Daha çok provoke ediyorlar yani. Evet arkadaşlar, şu anda Kapıkule sınır kapısındayız. Çok fazla araç yok. Gördüğünüz gibi biz sonuncu araçlarız. Burada bitiyor. Çok da bir şey yok önümüzde. Öğlen saatleri biraz boşluk var. Sabah daha yoğundu. Şu anda bir azalma söz konusu. 12 peronun 12'si de çalışıyor. Gereksiz bazen korna çalıyor arkadaşlar. Bunu gelen arkadaşlar yapmazsa iyi olur. Çünkü korna çalması daha hızlı ilerlediği anlamına gelmiyor. Bu konuda yanlış yaptıklarını düşünüyorum. Gereksiz gereksiz hareketler. Bakın şurada bir arabayı iktirerek götürüyorlar. Ya sınırı geçmeye çalışıyor artık. Bozuldu araba. Bir gurbetçimiz ya da benzinden tasarruf yapıyor. <laughs> Artık anlamadım tam olarak. Vallahi günlerdir artık yoldayız. Vatanımıza az kaldı. İnşallah biraz sonra geçmiş oluruz diye düşünüyorum. Yoldaki arkadaşlara kazasız belasız yolların tamamlamalarını diliyorum.
Birkaç araba kaldı önümüzde. Şöyle Edirne Valiliği diye çadırlar var. Sanıyorum orada sağlık kontrolü yapıyorlar. Yani daha doğrusu aşı kontrolü, aşı kartı veya test kontrolü yapıyorlar. Araçları açtırıyorlar mı acaba?
Bilmem.
Açtırmıyorlar galiba.
Ha, öne kadar niye duruyor onlar? Gümrük arabası var.
Şu mavililer galiba aşı kartı falan kontrol ediyorlar. Bu Edirne Valiliği yazan çadırlardan çıkan insanlar. Sıra ilerliyor. Sıkıntı yok. Çok uzun bir kuyruk yoktu zaten. Herhalde bir saatte geçeceğiz toplamda değil mi buradan? Aşkım.
Geçeceğiz geçeceğiz.
Yani şansımıza mıdır artık nedir bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, sınıra çok az kaldı. Şimdi bir arkadaş geldi. Bu mavi elbiselilerden dışarıda sağ tarafta görmüş olduğunuz. Bunlar test sonuçlarını kontrol ediyorlar. Aşı kartı ve test sonuçlarını. Ben test sonucumu gösterdim fakat öyle eline dahi almadı. Eşim aşı kartını gösterdi, içini dahi açmadı. Arabada annem de var. Bulgaristan'dan aldık. Annem dışarıda olduğu için annemi görmediğinden annem aşı kartını göstermeden geçebiliyor. Hani tuhaf bir şekilde bir işlem var. Kapıda kimse bir şey sormuyor. Enteresan bir durum.
Biraz yarım yamalak yapılmış bir işlem.
Biraz yarım yamalak yapılmış bir işlem hakikaten. Bu şekilde geçiyorlar demek ki bu kapıyı. Allah'tan bizim her şeyimiz tamdı. Güvenli bir şekilde gidiyoruz ama güvenli olmadan da geçen insanlar vardır mutlaka.
Yaşlı olduğu için aşılı diye
Yani test yapmasanız da geçebilirsiniz gibi bir durum var burada.
Evet.
Aşı kartınızı bir tane aşıyla bile geçebilirsiniz aşı kartınız varsa.
Evet. Yani biz normalde herhalde standart bir A4 kağıdı gösterseydin içinde aşk mektupları olan, onunla da geçebilecekmişim demek ki. İzlenimi yaratıyorlar bende.
Ama tabii ki siz öyle yapmayın.
Yapmayın tabii. Biz güvenliğimiz için, kendi güvenliğimiz için her şeyimizi yaptırdık. Eminim diğer araçlardakiler de yaptırmışlardır. Ama yaptırmadan da <laughs> geçilebiliyormuş. Öyle düşünüyoruz.
Dikkat etmiyorlar.
Evet, dikkat etmiyorlar. Çok az bir araç sırası kaldı. İnşallah bir yarım saate geçmiş oluruz diye düşünüyorum.
Pasaport kontrolünden geçtik. Birazdan araç işlemleri için bir kontrole gireceğiz. Ondan sonra free Türkiye'deyiz. Hadi bakalım hayırlı olsun. Bir saat beklemedik herhalde. Bekledik mi?
Bilmiyorum. Bekledik diyor Karan.
Bilmiyoruz artık.
Karan takip etmiş.
13.29. Şu anda saat 13.29. Birazdan geçeceğiz. 5 dakikaya 10 dakikaya geçeriz.
14.29 şu anda.
Ha, pardon.
14.
Bu Almanya saati.
Doğru. Türkiye saatiyle 14.29. Birazdan geçeceğiz. Çok fazla beklemedik yani. Memleketinize hoş geldiniz yazıyor burada. Evet, şu anda araç kayıda giriyoruz.
Şimdi araç kayıt
Yani gümrük kontrol, araç kayıt, araç işlemleri. 15-20 metre ötesi Türkiye. <laughs> Geldik. Türkiye'ye hoş geldiniz. Evet, geçtik.
ve hayırlısıyla Türkiye topraklarındayız.
Direkt bizi bir cami karşılıyor. Evet, kesinlikle geçtik. Ve çok da uzun sürmedi. Yaklaşık bir saatte geçtik.
Çok şükür.
Ben kontrol hep duruyorlar burada bir şey yok.
Çok şükür gerçekten problem yok. Uzun köprüdeyiz şu anda. Şöyle biraz etrafı çekeyim. Çok hoş bir görüntü.
Uzun köprü hemen bitiverdi.
Uzun köprü kısacık kaldı bize. <laughs> Bu arada hgs için sıra çok uzun diye Mehmet Bey hgs kartı almadı. <laughs> Bakalım şimdi ne yapacağız? <laughs>
Daha henüz otobana girmedik paralı geçişe. Zaten geçişlerin girişlerinde de var hgs yerleri.
Oradan almayı umut ediyoruz. Bakalım şansımızı deneyeceğiz.
Eğer oradan almazsanız çıkışta nakit veya kredi kartıyla da ödeyebiliyorsunuz.
<laughs> Otostopçular var yollarda. Biz fullüz. <laughs>
Hani bagaja sıkıştırayım desen.
Bagaj da full. <laughs>
Su şişesi girmeyecek.
Bagajımız da full. Çakılı gidiyoruz. Bu arada hiçbir şekilde bagajı açtırmadılar sınır kapısında. Direkt geç dediler. Sadece araç evraklarımızı istediler. Kolay oldu geçiş. Bir problem yok. Free Shop da gayet boştu. Free Shop'ta da bekleme olmadı.
Şimdi feribota doğru gidiyoruz.
Evet, feribota doğru gidiyoruz. Bakalım feribotta sıra var mı? Bizde bu şans oldukça bize sıralar az <laughs> geliyor.
Şimdi bu yol akışı öyle boş ki insanın basası geliyor.
İnşallah. Evet ama mutlaka bir sınır vardır.
Dümdüz.
<laughs> O sınıra uymamız gerekiyor.
Acaba <laughs> karşıda bir radar var mı düşüncesiyle böyle sağdan
Bayağı uzun yol görünüyor.
insanların hepsi bu şekilde korkuyla ilerliyor.
Yani kuyruk olduk.
Hız sınırı yazan da yer yok.
Bu değil de bunun önündeki gurbetçi belli yani. Bisikletleri almış, port bagajı almış.
Bu da Ankara plaka.
Bu Türk.
O da bilmiyor orasını.
Bu da yabancı.
Evet, yabancı, evet. Buradakiler <laughs> yabancı şu anda. Yolu bilmedikleri için riske etmiyorlar.
İlk riske eden biz.
<laughs> Bence riske etme. Evet.
Anne bundan istiyorum.
Bisikletleri, ya bu bisikletler falan ses yapmıyor mudur ya?
Zor.
Port bagaj var, bisikletler var.
Fransa'dan geliyor gurbetçimiz.
Fransa'dan gelen bir gurbetçimiz.
Neden bunu kapattı?
Dönüşte bizim de port bagajımız olacak.
Açıldı.
Ama
Bu arada port bagajlar Türkiye'de daha ucuz.
evet.
Aklınızda bulunsun. Almanya'dan alayım demeyin. İkinci elini de sıfırını da Türkiye'de bulabiliyorsunuz ve çok ucuz fiyatlara bulabiliyorsunuz. O yüzden port bagajı biz Türkiye'den almayı tercih ettik. Türkiye'den alacağız.
Evet.
Uyguna bir fiyata da bulduk.
Yani tavan bagajı sadece aparatlarını alabilirsiniz belki.
Evet.
Çünkü bizim aracımız mesela Türkiye'de olmadığı için onun aparatlarını aldık. Bagajı oturtmak için.
Türkiye'de olsa da aparatları Türkiye'de daha pahalı.
Ha, öyle mi?
Evet.
Aparatlar daha pahalıymış. Tamam o zaman. Mutlaka aparatlarını Almanya'dan alın veya neredeyseniz oradan bir kontrol edin.
Bunu açar mısın anne?
Onun haricinde bagajlar daha ucuz Türkiye'de.
Bunu aç.
Bizim zaten giderken çok aşırı eşyamız olmayacağını düşündüğümüz için Türkiye'den almayı tercih ediyoruz. İnşallah her şey tıkırında gider. Düşündüğümüz gibi olur. Ama fiyatlara baktığımızda kesinlikle Türkiye'de daha ucuz. Evet, şehir merkezi sağ taraftaymış. Biz kenardan kenardan <laughs> gidiyoruz.
Götün götün İzmir'e yaklaşıyoruz.
<laughs> Evet, Türk bayrakları her yerde. Merin ilk tuvalete girdi, onu anlatmam lazım. <laughs> Türkiye'ye girer girmez ilk tuvalet Shell'in tuvaleti ve tuvaletin direkt kendisi temiz bir şekilde poşeti geçirdiği için çok hoşuna gitti. Türkiye'yi çok beğendim dedi direkt çocuk. <laughs> Tuvaleti gördü, Türkiye'yi çok beğendim dedi. Şaka gibiydi.
Bir ülkeyi beğenme kıstasımız tuvaletten geçiyor.
<laughs> Evet.
Tuvaleti güzelse ülke de güzeldir.
Ya evet.
Götünü temizleyen ülkeyi de temizliyordur.
Hayır, bir de orada soruyorlar. Almanya mı daha güzel yoksa Türkiye mi? Merin Türkiye diyor. <laughs> Yani direkt tuvaletten dolayı yola çıkarak kararını verdi. Türkiye daha güzel. Evet, yollar sakin, biz gidiyoruz. Ara ara çekimi devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi benim en çok takıldığım yerden aslında bahsetmek istiyorum burada. Orada bir korna muhabbeti var. Bilmiyorum siz de aynı şeyleri düşündünüz mü? İnsanlar Kapıkule'de deli gibi kornaya basıyorlar abi. Hiç kafamın almadığı bir şey bu benim. Ya böyle saçma bir şey olamaz. Çünkü o insanlar ya oradaki pasaport, onlar kornaya bastığı için daha mı hızlı yürüyecek?
Kesinlikle hayır. Ki en fazla gişe açık olan yer Türkiye'nin
12 tane gişe açmışlar abi. Bu insanlar da bir de kapının önünde şey yapmıyorlar ki, tavla oynamıyorlar ki ya.
çıkışı yani. Tabii canım, normal iş yapıyorlar yani.
Bu insanlar işini yapıyorlar. Korna çalınca ne olacak ki? Ben anlamıyorum. Neyin delikanlılığı yani bu? Tıpanız yemedi başka kapılarda yapmaya.
Hiçbir kapıda yok böyle bir şey yani.
Yani hakikaten gerçekten bu insanların tıpaları yemedi abi. İzliyorlarsa lütfen duysunlar. Hadi yoruldular diyeceğim. Anlıyorum ya, bu kadar yol geldiler, yoruldular diyeceğim ama biz bunun dönüşünü de yaşadık.
Ama bir de o kadar araba yoktu, o kadar sıra yoktu.
Abi 10 kişide de bu korna çalınmaz ya.
Hiçbir şeydi yani oradaki sıra.
Hayır, biz bunun dönüşünü yaşadık, dönüşünü.
<laughs> Dönüş.
Dönüşte de insan yoruluyor abi. Aynı şeyi yaşıyorsun yani.
Evet.
Sırbistan son kapı, Macaristan son kapı. Niye orada korna çalmıyorsun?
Sağlam beklendi üstelik yani.
Niye yani? Yemiyor, geliyor kendi memleketinde, kendi polisine delikanlılık yapıyor, orada korna çalıyor. Olmaz ki yani. Çok hayatımda gördüğüm en saçma şey.
Gürültü kirliliği resmen.
Hayır, Avrupa'da hayatında arabasının kornasının sesini duymadı. Gelmiş orada korna sesi deniyor arkadaş.
Hepsi de gurbetçi. Biz açıkçası utandık yani.
Vallahi utandım ya. Ben kendi arabamın korna sesini 6 ay sonra duydum. O da meraktan kendi apartmanımızın bahçesinde çaldım yani. Trafikte gene çalamadım yani. Yasak. Öyle bir şey yok.
Gereksiz evet ama.
Saygısızlık burada. Ki dünyanın her yerinde saygısızlık olması lazım ama işte maalesef bizim zihniyetimiz Türkiye sınırlarına girdiği an itibariyle başlıyor korna artistliğine. Aman neyse, vallahi çok sinirlendim.
Uzat.
Uzatmayalım valla. Söveceğim neredeyse yani. Az kaldı. Onun dışında HGS ile ilgili bir anımızı anlatayım size. HGS'de kapıdan ilk çıktığınızda sağ tarafta bir PTT binası var. Bu PTT binasında HGS satılıyor 7/24. Yurt dışından gelen yabancılar için kurulmuş bir yer. Tabii çok sıra vardı bu HGS'de de.
Kuyruk vardı evet sanırım.
Kuyruk vardı. Hiç de bekleyesim yoktu. Dedim nasıl olsa gişelerde öderiz. Ama sonradan öğrendik ki her otobanın gişesi açık değil. Her yerde ödenmiyor. Bir de biz geçtik.
Arife günüydü bizim bir de geçişimiz.
Evet, Arife günüydü. Öğleden sonraya kaldık. Zaten Arife günü çalışan yerler bile hep öğlene kadar çalışıyor ki devlet dairelerinin falan postanelerinin çok çalıştığını zannetmiyorum ben o gün. Hiçbir yer açık değildi.
Yarım gün çalışıyorlar genelde. Zaten çalışanlar da.
Orada patladık. Yani HGS alamadık. Siz siz olun. Oradan alın HGS'nizi.
Yani Allah'tan biz bayramda hani ücretsiz geçtik ama bazı yerlerde takılmışız yani.
İlerlemeyin. Ücretsiz gezdik. Ama takıldık, bazı yerlere takıldık. İki kere ceza geldi. Bizim aracın plakası daha önce bir başka birine aitti. Ama tabii bu abimizi tanıyorum. Türkiye'deydik aynı anda. Ona gitmiş ceza. Tabii ben daha HGS'ye işletemediğim için plakayı onun adına kayıtlı. Daha önce o gitmiş o arabayla Türkiye'ye.
Türk.
Bu sefer o ödeyivermiş. Çok da cüzi bir şey geliyor yani, öyle pahalı da bir şey. 24 lira mı 26 lira mı ne?
26 lira 60 kuruş böyle bir şey.
Ha, öyle bir şey geliyor ceza.
İkinci de gelince öğrendik.
İkincisi de ben geldikten sonra işte geçen hafta geldi.
<laughs> Ay yeni geldi.
Evet, geçen hafta ödedim onu da çok şükür.
İnşallah fazlası gelmez artık.
<laughs> Üçüncüsü, dördüncüsü devam etmez diye umut ediyorum.
Umut ediyoruz.
Kaçak geçiş gibi sayıyorlar seni oradan.
Evet.
Uyarı cezası veriyorlar bir iki kere böyle. O yüzden siz de dikkat edin.
İşte o PTT'lerin açık olmaması bizi yaktı.
Ben birkaç hafta sonra aldım HGS'yi. Yani
Bu arada PTT'lerin dışında bazı benzin istasyonlarında dolum yerleri var.
evet.
Ama onlar da maalesef bayram nedeniyle hep sistemleri kapalıydı.
Püh.
Hiçbirinden alamadık yani. Dönüşte yakalandık biz, muhtemelen Antalya'dan dönerken yakalandık.
Evet, Antalya'dan dönerken yakalandık.
Bayram değildi. Bayram değil, seyran değil. Bizi niye öpüyorsun?
Eniştem beni niye öptü?
<laughs> Öyle oldu.
Bilmiyoruz vallahi, biz de niye öptük.
Yapacak bir şey yok. Sonra aldık ama biraz geç oldu işte.
Zaten artık dönüş yolundaydık neredeyse yani aldığımızda. Gelmemize herhalde bir hafta falan vardı biz aldığımızda. Belki o kadar bile yoktu yani. Dönüşte kullanırız diye aldık ama çok kullanamadık HGS'yi.
Peki.
Neredeyse bakiye duruyor içinde yani.
Doğru, bayramdı. Ha, sonrasında biz hiç geçmedik değil mi?
Hayır hayır.
Boşuna mı aldık?
Yani aldık işte, duruyor. Yok, dönüşünde kullandık ya. Kaç tane otobana girdik tabii.
<laughs> İşte.
Dönüşünde kullandık. Çok pahalı otobanlar da var tabii. Onları tercih <laughs> etmiyoruz. Cidden hakkını fazlasıyla talep ediyorlar.
Yani.
Onlara hiç girmedik zaten.
Gerek yok. Zaten çok büyük bir şey de yapmıyor. Hızlandırma da yapmıyor.
Yok.
Hemen hemen aynı. Gerek yok. Bir tanesi 20 dakika bizi öne atıyordu.
Evet.
Ne gerek var dedik yani. 388 lira mı ne ödeyecektik?
Bir saat öne atsa ne olur Allah aşkına, yani gittiğim o kadar kilometrenin içinde bir saat, sadece bir saat Çekya'da şey bekledim.
Hiç gerek yoktu.
Vignet sırası bekledim ya.
Bir saat öne atsa ne olur ki beni yani. Hakikaten çok problem değil ki.
Doğru. Bir saat, 1,5 saat öyle bir şey bekledik yani.
Yani 30-40 saat yol gidiyorsunuz, 50 saat yol gidiyorsunuz. Çok sıkıntı değil yani onlar hakikaten de. HGS'den sonraki kısmı izleyelim. Anlatacağım özel bir konu daha var. Ona da lütfen dikkat edin.
İyi seyirler.
Evet, birazdan Gelibolu feribotuna bineceğiz. Karşıya geçeceğiz.
75 lira bu arada araba ücreti.
Evet. Yani internette 67 TL yazıyor. Ama 75 TL'ymiş bu arada, bilginiz olsun. Sıranın en önündeyiz. Sadece çıkan tırlar bize vurmasın diye bizi kenara aldılar. Gurbetçiler de kenarda bekliyorlar ha. Onlar da gelmişler. Orada duruyorlar. Tırları sokuyorlar önce feribota. Gurbetçileri çıkarıyorlar. Şimdi gurbetçiler geçiyor. Deutschland plaka. Bu da Deutschland. Niye durdurup duruyor? Sinir etti.
Bu tarafa mı süreceğim, bu tarafa mı?
Aynı bunların arkasına devam. Bütün gurbetçiler arka arkaya. Kenara çekti. Sen de kenara diyor, sağ.
Bu çok gemi.
Sağa yanaştırıyor.
Gemi bu.
Evet, feribota yerleşiyoruz.
Yukarı çıkman şey kalmadı.
Güzel gemi.
Evet, nasıl inilecek buradan acaba? Öyle bir yerleştiriyorlar ki şu an. Neyse.
İnmeyeceğiz belli.
Seni yerim, bir de poz veriyor. <laughs> Gelibolu feribotundayız.
Karşıya geçeceğiz biz.
<laughs> Karına bak, el sallıyor. Kime el sallıyorsun sen?
Merhaba.
Merhaba diyor.
Hayır,
<laughs> Karşıya geçeceğiz. Bu da diğer feribot.
Evet, feribotta gidiyoruz. Az bir yolumuz kaldı. Gelibolu'dan Lapseki'ye geçeceğiz. Ondan sonra yaklaşık 3-3,5 saat içerisinde Ayvalık'ta olmayı planlıyoruz. Otobanları çok kullanmayacağız, büyük otobanları. Çok fazla ücret kesiyorlar. Hem Ayvalık'ta da bir Ayvalık tostu yemeyi planlıyoruz ailecek. Oradan da tekrar 3 saat, 3,5 saat gibi bir sürede evimize varmayı planlıyoruz. Varacağız inşallah.
Burası yapılacak olan diğer köprü. İnşaatı devam ediyor. Hadi bakalım, yolculuğumuz devam ediyor.
Evet, feribot serüvenimiz sona erdi. Feribotu terk ediyoruz. Çanakkale İzmir yazıyor karşıda direkt. Yunus'u gördün mü Karan? Nerede? Yunus var bak ortada. Yani heykeli. <laughs> Gerçek Yunus değil. Evet, Çanakkale İzmir <laughs> yazıyor. İzmir saat 4'üncükmüşüz. Evet, bir de dinlenme tesisindeyiz şu anda. Akkuşlar dinlenme tesisi. Ayvalık tostu yemeye geldik. Burayı çok zor bulduk. Çünkü bütün dinlenme tesisleri kaldırılmış maalesef. Her gönderdikleri yer kapalı veya çalışmıyor veya kaldırılmış. Acıktın mı? Evet, Karan da acıktı. Hepimiz acıktık. Bayağı acıktık hem de. Karan'ı oturttuk. <laughs> Bebeğim. İnanılmaz acıktık. Ayvalık tostlarımız vallahi ısırmadan çekemedim. <laughs> O kadar acıktık ki. Ayran ve plastik pipete hasret kalmıştık. Plastik pipet Almanya'da yasak çünkü. Evet, biz artık yiyoruz. <laughs> Çok güzel Atatürk panoları yapmışlar. Işıklı. Ama artık ışıkları yok.
Bazılarının ışıkları yok, bazılarında var.
<laughs>
Şu ileride var mesela.
Bazılarının ışıkları yok. Evet, onları göstereceğim. Şimdi
Şurada bir tanesinin tek bir tarafının yanıyor ama ya.
hakikaten çok yanıyor.
Geçtik, çok fazla yanıyordu.
Evet. Çiğli'ye geldik. Yani artık İzmir'in içindeyiz.
Evet arkadaşlar, videolarımızın da sonuna geldik ama burada bir problemimiz var bizim. Gene hiç bahsetmemişiz videoda. Ezine'de bir radar var. Elektronik denetleme sistemi. Herkes dikkat etsin, tamam mı? Çok lafı uzatmak <laughs> istemiyorum. Herkes dikkat etsin.
Bizi uyarmalarına rağmen yakalandık. <laughs>
Yani arkadaşım yolda giderken dedi ki Ezine'de kamera var, radar var, sabit radar. Lütfen dikkatli ol.
50 dedi bir de.
50 dedi. Hız sınırına kadar da söyledi arkadaşım, sağ olsun. Biz bunları bile bile, bile bile lades dedik. Çünkü elektronik denetleme sistemi tabelası var kocaman ve altında arabalar için 70 yazıyor.
Kandırmaca yapmışlar.
Ben bu 70'e bakarken 70'e düşürdüm hızımı. Sonra dedim ki huylandım. Dedim ya biraz daha aşağı düşüreyim. Zannedersem 57'ye kadar falan düştüm.
57'ye falan.
Yanımdaki araç da yavaş gidiyordu çünkü çok yavaş gidiyordu. 57'ye kadar indim ben orada. Arkadaş tam kafamı çevirdim kameradan. Selin dedi ki aa 50 yazıyor.
<laughs>
Bir baktım kameranın altında 50 yazıyor. 50'yi görmemle beraber flaşı çakması bir oldu.
Abi 5-10 metre ötede hemen 50 koymuşlar yani. Çok acayipti.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Yani elektronik denetleme sistemi kamerasının altında 50 yazıyor ve 50'nin üzerinde neyle geçerseniz geçin çakıyor. Ve herkese patlattı yani o flaşı.
Herkes uçan kuşu <laughs> çekti.
Podyumda mıyız be kardeş?
Bu kadar da herkesin de pat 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 pat. Bunun bir de dönüşü var.
Dönüşte de aynı kamera var.
Dönüşte de aynı kamera. Çift taraflı çalışıyorlar arkadaşlar. Hem gidişte hem gelişte.
Aynı şaşırtmaca. Aynı şaşırtmaca.
Evet. Aynı şaşırtmaca.
70-50.
Hem gidişte hem gelişte. Cezası gelmedi. Ama bu gelmeyeceği anlamına gelmez. Arkadaşımıza da bir sene sonra gelmiş. Yani sürekli kontrol ediyorum.
Umarım gelmez.
Her hafta mutlaka giriyorum. Kontrol ediyorum bir ceza gelirse diye. Çünkü ödemezseniz 2 hafta içinde mi, bir şey bir hafta içinde mi katlanarak geliyor. O yüzden o katlanmasın diye ben her hafta standart olarak kendime gün belirledim. O gün de açıyorum. Onları mutlaka kontrol ediyorum. Ne olur ne olmaz. Zaten o şeyi de ikinci cezayı da öyle gördüm.
Ya evet.
Otobandan geçiş cezasını da o şekilde yakaladıydım.
Bir ay sonra falan geldi.
Evet. Bu da bir sene sonra gelebilir ihtimaline karşılık öyle 1-1,5 sene falan kontrol edeceğim. Yapacak bir şey yok. Buna dikkat etmekte fayda var. Bunu da atlattık çok şükür. Yediysek de yedik artık. Canımız sağ olsun, kazasız belasız.
Yapacak bir şey yok.
Memleketimize vardık. Son saatler tabii geceydi, çocuklar uyuyordu falan derken çok kamera çekimi yapamadık. Memleketimize girdik. Şimdi asıl konu memleketimizde nereleri var? Biz onlarla ilgili de birkaç video hazırladık size. Önümüzdeki haftalarda bunları paylaşmayı istiyoruz.
İlk videomuz Seferihisar Sığacık gezimiz.
Sığacık kale içini gezdik. Çocuklarımızla güzelce eğlendik. Arkadaşlarımızla eğlendik. Bunları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bakalım sizler ne düşüneceksiniz? İzmir'in güzel nadide yerleri hakkında hep beraber göreceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Selin Hanım hasta. Daha fazla yormayalım. Bu videoyu biraz daha kısa tutalım dedik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Takipte kalın.